Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzun konusu İYİ Parti H D P taleplerine ne diyecek? İYİ Parti'de Kılıçdaroğlu çatlağını konu alacağız. Kumar masası dediği altılı koalisyona otel köşelerindeki pazarlıklarla geri dönen Meral Akşener, koalisyonun adayı olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanına istenildiği zaman atanmak üzere Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı entegre etti. Adaylık ilanında asık suratıyla tüm dikkatleri üzerine çeken arka planda yaşanan krizlerin bitmediğini gösterdi. Şuraya dikkatinizi çekmek isterim ki Mansur Yavaş içeride yaşanan krizi genel başkanlar vekil olsun biz yardımcı olalım diyerek itiraf etti. Koltuk kapmaca yaşandığını ülkenin gözünün önüne serdi. Koalisyonun üyeleri İzmir'de bir araya geldi. Meral Akşener bu kareye girmedi. Temsilen yardımcısını gönderdi. Altılı koalisyonun pazarlıkları İYİ Parti'yi dibe götürdü ve otuz bin kişi istifa etti. Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu H D P ile görüşebilir ama masaya getiremez dedi. Ama işler öyle gitmedi. H D P, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na önce gelme sonra gel dizaynı yaptı. Meclisteki görüşmede Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye'de olmayan Kürt meselesini gündeme getirerek bir saat kapalı kapılar arkasında pazarlığı gizlemeye çalıştı. Kürtçe üzerinden mecliste tutanaklara bilinmeyen dil yalanları söyledi. Gerçeği Meclis Başkanı Mustafa Şentop açıkladı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun algı operasyonu yarıda kaldı. Yine dikkatinizi çekmek isterim ki Kemal Kılıçdaroğlu H D P'nin kayyum isteğine yeşil ışık yakarken H D P'nin düzenlediği Nevruz kutlamalarında İstanbul ve İzmir'de Öcalan'a özgürlük sloganları atıldı. C H P'li vekil Sezgin Tanrıkulu izledi. Kemal Kılıçdaroğlu yine İstanbul'da eli kanlı Öcalan'a özgürlük isteyen Pervin Buldan'ın elini mecliste sıktı, sesini çıkarmadı. Meral Akşener ise işte bu süreçte derin bir sessizliğe gömüldü. İYİ Parti'de Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için grup kararı alındı. Yavuz Ağırlıoğlu toplantıya katılmadı, Koray Aydın erken ayrıldı. Peki İYİ Parti H D P taleplerine ne diyecek? İYİ Parti H D P'yi kabullendi mi? H D P'nin Öcalan'a özgürlük mesajına cevap verecek mi? İYİ Parti ile H D P'nin uzlaşmanın neresinde? Kandil H D P'den, H D P altılı koalisyondan ne istiyor? Bu sorulara şu şekilde cevap verebiliriz. C H P, H D P, İYİ Parti ve diğer küsurat partileri arasında görüşme trafiği devam ediyor. Sürekli masalar kuruluyor, yeniden kurulmaya kalkılıyor. H D P'nin on bir maddelik tutum belgesi bunun ardından altılı koalisyonun yol haritası önümüze geliyor. Kemal Kılıçdaroğlu ortaklarını Ekvator'da kaynak yapma vaadi veriyor. İşte bunlar bu kadar hayal pazarlıyor.
Aday gösterilince parti rozetini çıkaracağını söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu rozetini çıkarmadı. Dostlar, bunlara bir tane partili cumhurbaşkanı yetmiyor. Arkasında beş tane partili cumhurbaşkan yardımcısı olacak. Bunun yanında nasıl olacağı belli olmayan ama yardımcı olacak iki belediye başkanı var. Bunlar geçiş sürecinden bahsediyorlar. Peki bu mümkün mü? Mecliste dört yüz vekil almaları lazım. İşte tüm bunlara baktığımız zaman bir hayal pazarlaması olduğunu görüyoruz. İşin daha vahim kısmıdır ki Ahmet Türk açık açık önümüzdeki dönem Sayın Öcalan'ın özgürlük dönemi diyor. Yani pazarlıkların ne kadar kirli olduğunu görüyoruz. H D P ile görüşmenin mecliste yapılması sadece görüntüden ibarettir. Bunu algı oluşturmak için yapıyorlar. H D P'li isimler ağızdan baklayı çıkardı. Bu da kendini milliyetçi ve muhafazakar partilerin nereye savrulduğunu gösteriyor. H D P Grup Başkan Vekili Hakkı Saruhan Oluç açıklamasında Millet İttifakı'nın ortak mutabakat metnini baktığımız zaman bizim tutum belgemize geldiklerini görüyoruz dedi. İYİ Parti şimdiye kadar H D P ile ilgili konuların hangisine tepki verdi ki bunlara versin? İyi hatırlayalım. Tezkereye C H P red oyu verirken İYİ Parti Genel Kurulu katılmadı. dört vekilden biri red verdi, üç evet verdi. Burada algı operasyonu yaptılar. Bunlar siyasi mühendislik çalışmalarıdır. İYİ Parti şimdiye kadar H D P ile alakalı C H P'ye en ufak itirazda bulunmamıştır. Demirtaş özgürlük istenirken itiraz etmemiştir. M H P ile C H P'yi bir araya getirip H D P'nin de dışarıdan desteği Devlet Bahçeli'yi başbakan yapmak isteyenler ancak bunu Devlet Bahçeli'ye bunu kabul ettiremeyince önce M H P'yi ele geçirmek istediler. İşte akıllarındaki bu projeyi hayata geçirmek için M H P ele geçirilemeyince İYİ Parti diye bir oluşum kuruldu. Bugün gelinen noktada C H P İYİ Parti ittifak yapıyor, dışarıdan H D P destekliyor. yedi Haziran seçimleri sonrası M H P'ye dayatılan proje İYİ Parti eliyle hayata geçmiştir. Dolayısıyla İYİ Parti'nin bugün yaşananlardan rahatsız olma şansı yok. İYİ Parti bu projenin parçasıdır. Burada sadece ve sadece siyasi mühendislikle H D P'nin Türkiye'de devlette alan bulması, terör politikalarının devlette alan bulması, terör söylemlerinin kamuoyunda meşrulaştırılması projesinin parçası haline gelmişlerdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde P K K ile iltisaklı isimlerin tartışmasını yaptık. Bu terörle bağlantılı isimler Peyzaj ve Ağaç A Ş'de yoğun şekilde bulunuyor ve bunun başındaki isim İYİ Partilidir ve hiçbir rahatsızlıkları yok dostlar. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.